Arkadaşlar cinler geldi bu arada. Işık falan devriliyor anasını satayım. Ananı sikeyim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün photomaly oynuyoruz. Bu oyunda babamızdan kalan bir fotoğrafçı dükkanını işletmeye çalışıyoruz ve başımıza tahmin edin her zamanki gibi korkunç olaylar geliyor. Bakalım bir fotoğrafçının başına en fazla ne kadar korkunç olaylar gelebilir? Ben de çok heyecanlıyım. O yüzden hiç uzatmadan oyuna geçelim. Yeni oyun deyip başlayalım. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu arada oyun demo sürümünde şu anda ücretsiz olarak oynayabilirsiniz Steam'den indirip. Gün bir. Elektrikler yine gitmiş olmalı. Arka sokaktan sigortayı açmalıyım. Arka sokaktaki sigorta kutusunu aç. F el feneri diyor. El fenerine bak anasını satayım. Kendini zor aydınlatıyor. Oğlum ben neredeyim lan? Yatağın üstüne çıkmışım. Dur. Oğlum çok karanlık, hiçbir şey görmüyorum ki. Arka sokağa çıkan kapı sanırım burası. Tamam. Abi bir şey çıkmasına bak. Burası çok tenha. Duman falan çıkıyor. Şimdi burada ne var? Missing. Biri aranıyor arkadaşlar. Kayıpmış. Sigorta kutusu da burada. Hemen gidelim. Şu kapıyı kapatalım. Böyle bakalım. Aa, şurada ışık var. Işığı açalım. Şimdi burası benim yatak odam. Ben burada uyuyorum arkadaşlar. Dükkanda uyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Kapıyı açalım. Burada ne var? Burası tuvalet. Şimdi bana görev verdi. Ne diyor? Süpürgeyi al ve yerdeki kirleri temizle. Süpürge burada. Yani anlamadım. Niye her türlü korku oyununda bir yeri işletiyorsak veya bir yerde çalışıyorsak ilk işimiz yerleri temizlemek oluyor? Amelelik yani. Direkt gir olaya abi. Direkt korkmaya geldik. Direkt korkut bizi. Burası fotoğraf çektiğimiz yer. Anladığım kadarıyla bu ışıkta çekiyoruz. Düşük bütçeli fotoğrafçıyız biz. Şimdi ne diyor? Dükkanı aç. Dükkanı da buradan açalım. Bismillahirrahmanirrahim deyip şurayı kapatayım da benim yatak odamı görmesinler. Burası zaten fotoğraf stüdyosu. Burada ne varmış? Kapı. Babam ben küçükken bu odaya girmemi istemezdi. Acaba içeride ne var? Ne öyle geliyorsun? Altıma sıçtım anasını satayım. Berkcan Güven geldi arkadaşlar. İlk müşterimiz Berkcan Güven. Buyurun, ne istiyorsunuz? Uzun zamandır bu dükkanın yeniden açılmasını bekliyordum. Yakışıklı çıktığım bir fotoğraf çektirmek istiyorum. Çok zor ama gel bir deneyelim. Kamera nerede? Burada. Işıklar gidip geliyor bu arada. Müşterinin fotoğrafını çek. Bir müşterinin uygun fotoğrafını çekmek için yerdeki işaretli konumda durun ve kamera modundayken doğru rotasyon ile müşterinin fotoğrafını çekin. Eğer geçerli bir fotoğraf çekiyorsanız sağ üstte yeşil ikon görünür diyor. Girelim. Gel. Burada duracağız şimdi. Bunun fotoğrafını çekeceğiz. Sağda da şeyler var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi format yatay, baskı ölçüsü üç x dört, baskı adeti üç. Bu nasıl poz lan? Hani sen bu pozda yakışıklı çıkabilir misin? Ne diyordu? Yatay çekecektik. Tamam. Hiç de yakışıklı çıkmadım bu arada, haberin olsun. Sana fotoğrafta yakışıklı çıkacağını kim söyledi onu da bilmiyorum ama fotoğrafları bilgisayara aktarmak için elinizde fotoğraf makinesini tutarken bilgisayar ile etkileşime geçin. Yazdırdığınız fotoğrafları zarfa koymak için elinizde zarfı tutarken fotoğraflarla etkileşime geçin diyor. Tamam. Kamera elimizdeyken bilgisayarla etkileşime geçeceğiz. Evet diyelim. Aktarılıyor. Dosya aktarımı tamamlandı. Fotoğraflar. Tamam. Şimdi bunu yazdıracağız. Kaç tane istiyordu? üç tane istiyordu. üç x dört istiyordu. Tamam. Başlat diyelim. Yazdıralım. Tamam. Buradan da fotoğraflar çıkıyor. Berkcan abi bekle, çıkıyor. Zarfı alacağız. Fotoğrafları vereceğiz. Buyurun beyefendi. Paramızı da verdi. Tamam. Çok güzel. İlk müşterimizi başarıyla yolladık. Buyurun hanımefendi. Ne istemiştiniz? Pasaport başvurusu yaptıracağım. Bunun için uygun fotoğraf çeker misiniz? Çekmem. Yani benim işim bu. Çekerim. Bu nasıl bir soru anasını satayım. Buyurun hanımefendi. Terlik giymişsiniz. Çok güzel. Çekiyorum hanımefendi. Şöyle çektim. Tamam. Şimdi ne diyorsunuz? Dikey fotoğraf istiyorsunuz. Şöyle sizi yakından alayım mı? Neyse dur. Şu şekil alayım.
Aynen. Güzel oldu, güzel. Çok güzel oldu. Çok güzel. Neyse. Bilgisayara oturalım. Kamera bağlansın hemen. Hanımefendinin kaç tane istiyormuş onu bir yapalım. beş tane istiyormuş. iki x üç formatında istiyormuş. Şöyle başlatalım. Şunu da ayarla dersek şöyle duvar kağıdı yapalım. Bu arada masaüstü duvar kağıdım çok iyi oldu. Mükemmel oldu hanımefendi. Mükemmel. Fotoğrafınız çok iyi çıktı. Şöyle alayım fotoğrafınızı. Zarfa koyalım hemen, size de verelim. Buyurun. Çok güzel oldu. Çok. Çok güzel oldu. Neyse. Görüşürüz hanımefendi. Bir daha bekleriz. Bir dahakine beyaz hoca inşallah. Işıklar gidip geliyor lan. Bakar mısınız arkadaşlar şu asalete? Kaç parmağı var lan? Ne oldu? Bir daha gideceğiz. Arka sokaktan sigortayı açacağız. Dur. Kapıyı açayım şöyle. Gideyim bir dakika dur. Kapıya mı takıldım oğlum? Ne oldu ya ben? Gideyim şöyle. Ananı sikeyim! Of, o neydi oğlum? Hiç beklemiyordum. Nereden çıktı o? Çöpe mi girdin? Ne yaptın? Odumu neydi lan o? Palyaço gibi bir şeydi. Mumya gibi bir şeydi anasını satayım. Hemen abi hemen kapıyı kapat. Kilitle şu kapıyı. Oğlum ne oluyor? Işık mışık <laughs> devrildi bak. Arkadaşlar cinler geldi bu arada. Işık falan devriliyor anasını satayım. Neyse dur. Tamam. Ananı! Siktir, ne oluyor oğlum? Etrafta her şey dağılıyor. Bir dakika dur. Ne oldu oğlum, sen ayakta duramıyorsun. Yavşak dur, ışığı açayım. Ne istiyorsun lan? Kayıp ilanıma kötü çıktığım bir fotoğraf bastırmışlar. Daha düzgününü çekmeni istiyorum. Oğlum sen ne içtin lan öyle sallanıyorsun? Gel.
Seni gidi topal, bu gece de burada kal.
Şerefsiz başımıza kalacak. Dur kamerayı alıp geliyorum. Sakın etrafa kusma bak, ben sana diyorum. Ne istiyorsun? Dikey istiyorsun. Şunu hemen çekip gönderelim. Bak bak bak, aptala bak, aptala ayakta zor duruyor. Ne içtin oğlum sen? Abi bir dakika, bu şey lan. Sigorta kutusunun orada kayıp ilanı vardı ya arkadaşlar. Bu o adam. Kayıp ilanına kötü fotoğrafını bastırmışlar diye bir daha fotoğraf çektiriyor. Kapağa bak anasını satayım. dokuz tane istiyor bir de. Böyle dokuz tane verelim. dört x altı. Başlat. Dur. Ayaklar da acayip dikkatimi dağıtıyor. Oğlum bak sakın etrafa kusayım falan deme ha, ben sana diyorum. Buyur. Al, parasını da veriyor bak. Delikanlı adam. Delikanlı adam parasını da veriyor. Yavaş git, dikkat et. Geri zekalı seni. Arkadaşlar içmeyin. Alkol içmeyin. Sigara da içmeyin. Bunlar kötü şeyler. Görüyorsunuz. Ama böyle dalga geçerler işte sizle. Böyle olursanız. Böyle olmayın. Sikerim belanızı. Daha nasıl konuşayım? Oo, zenci geldi. Zenci G T A San Andreas. Buyurun. Yeni bir albüm çıkartıyorum. Albüm kapağı için poz verirken fotoğrafımı çek. Fotoğrafımı çek. Ne emrediyorsun lan? İt oğlu it. Kölen miyim ben senin anasını satayım? Geç. Ne istiyorsun? Yatay istiyorsun. Oğlum ben yanlış mı görüyorum? Arkadaşlar ben yanlış mı görüyorum yoksa bu adam bize nah mı yapıyor? Senin o tipine sıçarım ha. Nah mı yapıyor, böyle mi yapıyor? Ben anlamadım ki. Böyle yapıyor herhalde bize arkadaşlar. Neyse çekelim. Git şimdi o albüm, bu fotoğrafı bütün albümüne bastır, tamam mı? Bütün hayranlarına nah yap. Kaç tane istiyorsun? Yazdır diyelim. dört tane istiyor. üç x dört istiyor. Arkadaşlar şu ayağa bak. Neyse. Bunları şöyle koyalım, zarfı alalım. Tak tak tak. Kapıdan kim var? Şu anda kutuplardayım. Bak ben de rap yapıyorum. Sıradaki müşteriyi bekliyoruz.
A few moments later.
O ne oğlum? Aç kapıyı aç. Ne lan bu? Aa bu bizi korkutan şerefsiz. Joker mi oğlum? Ne lan bu? Ne istiyorsun? İş başvurusunda kullanabileceğim bir fotoğraf çektirmem gerek. Tamam. Gel çekelim. Seni böyle kim işe alır anasını satayım. Arkadaşlar adam ne oldu? Işığı aç. Sıçtık. Bak sıçtık. Nereye gitti o? Dur gideyim hemen ışığı açayım. Sigorta attı sanırım. İnşallah bir şey çıkmaz. Tamam. Güzel. Hemen aç abi. Şöyle gidelim kapıyı kapatalım. Kilitleyelim. Bir şey çıkmasın. Ne oluyor? Ananı satayım. Bu ne oğlum? Lan ruh sandım. Gotikmiş anasını satayım. Ne istiyorsun? Okulda arkadaşlarım fotoğraflarda gözükmediğimi iddia ediyor. Onlara kanıt olarak bir fotoğraf sunmalıyım. Kardeş sen ruh gibi bir şeysin. Ödüm koptu anasını satayım. Az önce Joker geldi, daha az korktum. Ne istiyorsun? Yatay. Çekelim. Gotik de severiz. Dur bir dakika şöyle bir dakika dur, kameraya bak. Kafanı çevirme. Kafanı çevirme. Senin o kafana sokayım ben, dur. Çekeyim şöyle şunun fotoğrafını da çıksın gitsin. Şu yürüyüşe bak. Bu muydu? Ha bu değildi pardon ya. Yanlış yanlışlıkla elim çarpmış çekmişim onu bu arada. Yanlış anlamayın yani. İki tane istiyor. dört x altı istiyor. Yani fotoğraflarda gayet çıkıyorsunuz hanımefendi bu arada, haberiniz olsun. Gayet de güzel çıkıyorsunuz. Şimdi bilgisayardaki mağazayı kullanarak zarf sipariş verebilirim diyor. Bilgisayarda mağaza. Şöyle bir çıkalım. Tamam diyelim. Mağaza şu tarafta. Şuradan çık artık. Ha. Zarf sipariş vereceğiz. Tamam, zarf alalım. Teslim edilen siparişleri arka sokaktaki teslim paletinden alabilirsiniz. Ya da beni arka sokağa götürme ya. Ha burada. Gel. Bakayım müşteri geldi yine. O ne oğlum? Çıplak çıplak gelmiş. Zarfı buraya koyacağız. Tamam. İçinde beş tane daha var. Sen ne tuhaf bir adamsın. Çık lan dışarı. Karımı çok özlüyorum. Onun için bir fotoğrafımı çektireceğim. Bir gün yeniden kavuşursak ona vermek istiyorum. Ben de karına vermek istiyorum. Aa ben bu sarhoş adama fotoğrafını vermemişim ki. Arkadaşlar sarhoş adamın fotoğrafı bizde kalmış ya. Aa dur kamerayı alayım. Ne istiyorsun? Yatay. Seninle evlenen karıya sıçayım ben. Ne diyeyim? Boynu bükük bükük gidiyorsun. Şuna bak. Götündeki don düşüyor anasını satayım. Tamam gel. Hemen hızlıca seni halledeyim. Çık git anasını satayım. O kadar güzel kadın geldi. Bu ne lan? Ne oldu? Fotoğrafta bir gariplik mi var? Fotoğrafta değil, arkanda da bir gariplik var. O ne oğlum? Evet bir kadın görüyorum. Her şeyi dile getirmek bazıları için sorun olabilir. Tamam da dayı yani. Fotoğrafta cin var. Senin karı öldü galiba. Ben sana diyeyim. Oğlum o niye öyle? Asıl sıçarım bak ağzına ha. Nerede? Fare gibi. Nereye gittin oğlum? Küvetimiz varmış lan bizim bu arada. Dur bizim kapıyı kapatayım anasını satayım. Şerefsiz fotoğrafını çektirdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kadınla beraber ama neyse. Dükkanı kapat diyor. Dükkanı kapatıp uyuyacağız artık sanırım. Aynen uyu diyor. Gidelim uyuyalım şöyle. Şurayı da kapatayım da. Bu arada ben bir odada uyurken o odada açık kapı olursa ben uyuyamıyorum. Korkuyorum. Yani benim uyuduğum odada kapıların hepsi kapalı olacak. Yoksa uyuyamıyorum. Gün iki. Yani bu verdiğim açık kapı bilgisinde ne yaparsınız bilmiyorum ama vereyim dedim. Alarm çalıyor. Susturalım hemen. Şimdi yeni bir güne uyandık. Mükemmel dükkanımızda. Hemen dükkanımızı açalım. Yüzü blurlu ama ben yüzünü görüyorum şu anda. Gayet netsin yani benim için. Ne istiyorsun? Soru sorma ve sadece beni dinle. Buyur. Dün gece bazı şeylere şahit olduğunu biliyorum. Oğlum sen de mi gördün dün gece fotoğrafları? Çektiğim fotoğrafları. Yemin ederim ben öyle sadece hani hatıra kalsın diye çekiyordum milletin ayağını yüzünü falan. Bu dükkanın eski sahibi baban bizimle birlikte çalışırdı. Şimdi sıra sende. İyi bari onlardan bahsetmiyormuş.
Bu anahtarı ve film rulosunu al. Filmlerin basılmış halini almak için geri geleceğim. Benden veya konuştuklarımızdan kimseye bahsetme. Yakında yeniden görüşeceğiz. Şimdi bize böyle bir şey verdi. Anahtar verdi bir de. Burası kapalıydı acaba. Buranın anahtarı mı? Biri mi geldi? Yok. Aynen buranın anahtarı. Dur ışığı açayım. Bir film rulosu kaybolana dek kesme istasyonu ile etkileşime geçerek fotoğrafları negatif versiyonda üretin. Negatif fotoğrafları sırasıyla geliştirme, durdurma, sabitleme çözeltilerine koyarak işlemin tamamlanmasını bekleyin diyor. Sabitleme çözeltisinden aldığınız fotoğrafların kuruması için askıya asın. Kuruyan fotoğrafları toplayarak zarfa koyabilirsiniz diyor. Tamam, basitmiş. Şimdi bunları böyle koyacağız buraya. Buraya böyle keseceğiz, koyacağız. Bitti, tamam. Ondan sonra sıra sıra böyle alıp şuraya koyacağız. Asabiliyor muyum bunlardan bir tanesini? Oğlum bu ne lan? Uzaylı lan bu. Aa bak, Suriye sınırından Türkiye sınırına geçmeye çalışan uzaylı. Bu fotoğraflar hazır. Müşteri gelmiş. Buyur ablacığım, ne istemiştin? Sen ne güzel bir kadınsın lan. Yeni yıl ajandam için bazı fotoğraflar çektim. Bunları geliştirir misiniz? Yani geliştiririz. Ver yeter. Hanımefendi istiyorsanız siz de bu tarafa gelebilirsiniz. Şimdi bunu buraya koyalım. Bu hazır mı? Hazır. Şunu kurumaya verelim. Bir dakika hanımefendi, ben güzel kadınların fotoğrafını çekiyorum da. Şöyle sizi bir çekeyim. Şurada kalsın. Şunu şuraya koyalım. Alalım bunu da buraya koyalım. Şimdi bu fotoğraf hazır mı? Hazır. Burada ne varmış? U F O. Bu kel adam derin işlerde çalışıyor belli. Hanımefendinin fotoğraflarını da hazırlayalım şöyle hemen. Şimdi kel adamın zarfları hazır. Bir daha hanımefendinin fotoğraflarını geliştireceğim. Hanımefendi e, nasıl fotoğraflar çekmiş merak ediyorum. Onlara da bakacağım. İnşallah artı on sekiz fotoğraflar değildir. Ver abi şunu. Neymiş bu? Aa bak, güzel fotoğraf çekmiş. Buraya koyalım. Hazır bu. Kadın ya, kadın hem güzel hem fotoğraf çekmeyi biliyor. Daha ne olsun değil mi Mahmut? Mahmut kapatayım da sen görme o güzelliği. Şimdi bu da hazır olsun. Ondan sonra bir tane de zarf alayım. Bir dakika dur. Ablacığım hemen hazırlanıyor. Abla dediğime bakmayın yani şeyden, esnaf ağzından dolayı abla diyorum. Şu da hazır. Aynen, burada ne varmış? Bak zengin de yüz dolarları çekmiş. Buyurun buyurun hanımefendi. İsmin, isminiz neydi bu arada? Suratıma bile bakmadı gitti ya. Mahmut şu zarflara iyi bak, tamam mı? Bak senin gibi senin akrabalar var orada, uzaylılar var. Kendi çektiğim fotoğraflar çok kötü çıkıyor. Sen güzel bir tane çekersin. Kanka bence senin çektiğin fotoğrafın bir alakası yok. Sen direkt çirkinsin. Neyse gel çekelim. Ne istiyorsun? Yatağı istiyorsun. Böyle poz verirsen tabii çirkin çıkarsın. Dangalak. Bu nasıl poz anasını satayım? Kanka nasıl çıktım? Güzel oldu mu? Geri zekalı. Evet güzel oldu. Yürü. Bağlanalım abi şöyle hemen. Yazdır diyelim. beş tane istiyor. Şu fotoğraf neydi onu çok merak ettim. Aa şuraya koyacağız. Tamam. Büyük ihtimalle o fotoğraf kadının fotoğrafıydı ya. Az önce giden o çıtırın fotoğrafıydı. Buraya koyalım. Neyse ondan bize bir anı kalmış olur. Yapacak bir şey yok. Zarf bitti yine ya. Neyse vardı aslında zarf. Ver parayı. Şurada vardı zarf sanki. Aynen beş tane daha var. Şimdi şu hazır mı? Hazır. Kurumaya bırakalım. Aynen bu bir şeye benziyor ama ne oldu oğlum? Mahmut ışıklar gitti. Mahmut sen bir ipnelik yapacaksın gibi geliyor ama bana, hadi bakalım. Oğlum inşallah korku bir şey çıkmaz karşıma ya. Biri var mı burada? Tamam burada yok. Güzel. Bakayım şöyle yok. O ne lan? Aa palyaço la bu. Joker. Kanka selamünaleyküm. Ne yapıyorsun? Ananı s**. Senin ağzına. Oğlum bu ne? Mahmut. Şerefsizin çocuğu nasıl gülüyor lan? Mahmut ne işin var oğlum burada? Mahmut sen yürüyorsun.
Oğlum çok değişik olaylar oluyor bak. Bu fotoğrafa bakayım. Bu neymiş? Konser fotoğrafı. Evet, bu kadının fotoğrafı büyük ihtimalle. kırk üç seksen. Yeğenim şu Zuckbook'ta bir profil fotoğrafı koymam gerekiyormuş. Çek hele bir tane. Gel çekelim dayıcım. Senin gibi dayıya dayı. Bu nasıl dayı?
Çilekli lolipop.
<laughs> Oğlum bu nasıl <laughs> bu nasıl bir poz oğlum ya? Dayı ne oluyor anasını satayım. Dayının ayakları da otuz altı buçuk ha. Neyse dur çekelim. Gel dayım benim dayım ya. Dayım bu yaştan sonra doğru yolu bulmuş. <laughs> Şaka oğlum ya, doğru yol bu değil amına bak. Sakın sonra örnek oluyor muhabbetine girmeyin. <laughs> Böyle doğru yola sokayım. Bu ne anasını satayım. Dayım bir tane de seni ben çekeyim ya şöyle. Anı kalsın bana. Bak şu pala bıyıklarına kurban olayım. Pala bıyığından da utanmıyorum anasını satayım. Gel al defol git. Buyur teyzem, ne istiyorsun? Evladım hiç renkli fotoğrafım yok. Benim için renkli bir fotoğraf çeker misin? Senin için renksiz de çekerim, renkli de çekerim. otuz neyse. Gel çekeyim teyzem. Yatay istiyorsun. Ah benim yaşlı teyzem, ne güzel kıvırtıyorsun. Sen var ya yemin ederim yirmiliklere taş çıkartırsın ha. Şu kıvırtmaya bak be. Gel. Bağlan. Odama sinek girmiş bu arada arkadaşlar. Teyze nerede? Aha. Oğlum. İyi misiniz? Evet, bir an bir şey gördüm sandım. Sanırım kendimi pek iyi hissetmiyorum. Fotoğraflarımızı teslim eder misiniz? Altıma sıçtım oğlum, o ne lan? Ben daha ne olduğunu anlamadım. Ne var lan bu kadın elinde dedi. Diyecektim ki bir anda üzerime bir şey geldi anasını satayım. Dükkanı kapatıp uyumalıyım diyor. Dükkanı kapatıp uyuyalım. Gerçekten yoruldum. Şu kapıyı kapatayım. Hemen uyuyalım. Gün üç. Alarm çalıyor. Alarm çalıyor. Selamünaleyküm Mahmut. İnşallah gece bana tecavüz etmemişsindir yani. Ne diyeyim? Yani tamam belki babam seni aldı burada, senin üzerinde değişik şeyler yaptı ama benim suçum yok, haberin olsun Mahmut. Dükkanı açayım. Anladın mı yani? Babamın şeyini benden çıkarmamışsındır inşallah. Mağazaya girelim. Ne alayım? Softbox alayım. Tamam mı? Bir de e, daha param da var. Bir de arka plan alayım. Bir dakika abicim. Bunları alayım. Oo bak hemen kurulmuş ha. Açayım şu ışıkları. Yemin ederim profesyonel olacak. Şurada kendimi star hissederim ha bak şurada fotoğraf çekilsem. O kadar net söylüyorum. Dayıcığım senin zarfın hazır. Hemen veriyorum. Buyur. Bak dükkana alışveriş de yaptım. Babamdan daha iyi yöneteceğime söz veriyorum sana. Tamam mı? Bak içeriye gir bak. İçerisi şu anda var ya. Bütün Tarkan, Aleyna Tilki herkes buraya gelip fotoğraf çekecek. Ben sana o kadar diyorum. Fena iş çıkarmadın. Zaten bu sadece bir deneme süreciydi. Seninle daha çok iş yapacağız. Eyvallah. Eyvallah. Senin o kedinden öpüyorum seni. Başka bir zaman diliminde görüşmek üzere. Görüşürüz aşkım benim. Ne demek? Hadi kendine iyi bak. Ne yapıyorsun? Lan! Evet arkadaşlar, bir oyunun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ben oyunu beğendim. Bir Türk yapımı oyun bu arada. Şu anda demo sürümü ücretsiz olarak Steam'den indirip oynayabilirsiniz. Oyun gayet eğlenceli ve korkutuyor da yani. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bay bay.